Bir insan ettehiyyatudayken Esselamu aleyke derken orada ne var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hitap var. K, oradaki K ki var ya. Kişi diyor, eğer ki kişi namazını huşu ile kılıyorsa Esselamu aleyke derken diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun karşısında belirir. Allah dostları ettehiyyat okurken Esselamu aleyke dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşısında belirmiyorsa namazı bozuyormuş. Sen İyyâke na'budu derken İyyâke na'budu, yalnız sana ibadet ederim, yalnız sana ibadet ederim derken aklına Allah mı geliyor? Celle Celaluhu. Karın mı geliyor? Çocuğun mu geliyor? Patronun mu geliyor? Ben sana soruyorum. Delikanlısın ya, en büyük Müslüman sensin ya, benim ya, ayın 5'i, zam zamanı. Nereden bulacağız şimdi Allah? Tövbe haşa ve kella. Burada patron var, maaş var, zam var. Şimdi nereden aklımıza gelsin? Ben sana soruyorum, senin neren Müslüman? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız senden yardım dilerim derken aklına kim geliyor?